Merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda konuşmak istediğim konu Mine Çakmakçı olacak. Biliyorsunuz Mine Çakmakçı aslında kendi çapında çok da belli başlı üne sahip bir spiker ama son zamanlarda spikerlere çok fazla bir mütemadiyen e, tutuklama operasyonları vesaire düzenlendi. Açıkçası şu konuşmam gelecekse uyuşturucu kullanmak Türkiye'de bir şekilde suç değil ama satmak suç diyebiliyorum. Yanlış bilmiyorsam eğer değişmediyse. Onun dışında efendime söyleyeyim e, zinadır. Zina da suç değil. Yani bunda da bir sıkıntı yok. Yani Türkiye yasalarına göre hiçbir şey yok. Bizim buradaki sıkıntı tarafımız şu. Bizim edebimizi bozuyor, bizim ahlakımızı bozuyor. Ben zaten bu konuya nasıl geleceğim? Yani konunun Mine Çakmakçı'nın bir olay değil, ben genel olayı analiz etmeye çalışacağım. Sorun buradaki Mine Çakmakçı olayı değil, Mine Çakmakçı olayı üzerinden genel bir irticacı tayfa ya da yobaz tayfaya bir mesaj ver- vermek isteyeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle bir şey, en son baktığımda zaten yavaş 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 Türkiye'de İslami hareket bir şekilde sindirilmeye, normalleştirilmeye başlanıyor değil mi? Yani sizin giyim tarzınızdan orayı, onu giyme, bunu giyme diye bir efendim söyleyeyim karşı argümanlar üretiyor ve yani mim efektlerinde bu bir şekilde destekleniyor. Ama pudra şekeri çekenler hiçbir şekilde lanse edilmiyor. Yavaş yavaş arkadaşlar siz e, spikerlere baktığımızda yavaş yavaş iktidar kanadı bunları açıklarını bulduğu için hemen bastırmaya başladığında bir yerden sonra artık siz oturduğunuzda sol kanadı temsil edecek kimse kalmayacak. Evet, ben Ela e, Ela'yı eleştirmey eleştirmişim. Ela eleştirmişim. Kendisi güzel bir spikerdi. En son kendisi İmam Hatip'li olduğunu söylemişti. Evet, e, kendisi İmam Hatip çıkışlı olabilir. Güzel de bir spikerdi ama estetik var mıydı? Vardı. Şimdi bu hususta baktığımdaki konuşmalarına ya da giyim tarzlarına bakmıştık ama zaten bunlar Habertürk'te Elanur. Elanur sanırım Habertürk'te yayın yapıyordu. Ama şimdi biz oturalım bunları eleştirdiğimizde belki yayın konseptleri olarak hani sol kanatta da olsa evet eteğin boyu eleştirilebilir belki çünkü şeydi ama özel hayatları bunların eleştirilemez. Tabii ki özel hayatlara tabi değildirler ama yayınlarda üzgünüm ki mini etek giyip e, şeyden vatan yani şöyle bir husus geliyor. Eğer gerçekten hani yayınlarda da mini etek giyip e, efendim söyleyeyim Instagram'larında da gerçekten mini etekli alkol barlara falan gidiyorsa bu bana göre normal. Neden normal? Çünkü zaten konuştuğu ve yaptığı birdir. Ama benim burada karşı çıktığım husus şu oluyor. Gerçekten hani böyle mini etek giyip ya siz ahlaksızsınız, siz busunuz falan diyen insanlara ben eleştiri yapmak istiyorum. Hani kendi so- sözde solcu, yani sadece milleti eleştirip ama kendisinin hiçbir şey yapmadı. İşte bunlara ben biraz daha fişini çekmek isterdim. Bunun dışında efendim söyleyeyim, yani fişini çekmek dediğim şey arkadaşlar, yani izlemezdim arkadaşlar. Yani bu televizyonları izlemezdim. Şimdi diğer hususta Mine Çakmakçı olayına tekrardan geldiğimizde Mine Çakmakçı'nın giyiş, giyinişinden bizim ahlakımızı bozuyordan çok fazla eleştirdi ve Instagram'da çok fazla bilinç başlatmaya başladı. Artık Türkiye hiçbir şekilde irticaya bir şekilde kapı aralamış oldu. İrtica demek gericilik demekti arkadaşlar. Hani laikliğin, Türkiye Cumhuriyeti her zaman laikti ve seküler bir devletti. Ama yazı üstünde bu böyle olduğu için uygulamada hiçbir şekilde böyle değildi. Halk geri çıkmış, üçüncü dünya ülkesinde yaşıyoruz ve buradaki insanlar zaten e, <laughs> elinde mızrak, e, şeylerinde, donlarında da incir yaprakları duran insanlar. Hani buradaki insanlara oturup gerçekten e, sanattır, edebiyattır, felsefedir, müziktir, sosyolojidir. Bunlar zaten bunları anlamayacak. Bunların tek anladıkları şey bir hoca, şeyh bunlara ne istiyorsa onları bir şekilde doğru kabul etmek. Şimdi böyle bir hususta insanlar sürekli soru sormaya başlıyor.
Diyorlar, düşünüyorlar ki gerçekten Mine Çakmakçı'nın kıyafetine, bugün Mine Çakmakçı'nın kıyafetine karıştırmasına ses etmeyenler yarın sizin özgürlüğünüze de ses et, e, getirecek arkadaşlar. Siz bunları ses etmedikçe, bunları normalleştirdikçe yarın sizin de konuşmaya hakkınız kalmayacak. Mine Çakmakçı istediği gibi giyinebilir. Bunda bir şey yok ama yavaş yavaş Mine Çakmakçı'dan tutun da artık yavaş yavaş spikerlerin etek boylarına kadar karışmaya başladılar ve siz seçtiniz bu iktidarı. Yani ne olacak, dinimizden bozuyor. Arkadaşlar dinimiz diye bir şey de sizin dediğiniz hani Müslümanlık anlayışı, eğer Kur'an'ı okuduysanız bilmiyorum. Sizin başkasının dinine bir, bakın çok güzel bir ayet vardı, şey unuttum. Benim dinim bana, senin dinin sana. Siz gidip de başkasının dini hakkında yorum yapamazsınız, bu bir. İkinci olarak hususlarda başkasına karışamazsınız, bu iki. Çünkü başkasının hayatı. Yani ben burada video çekiyorsam bu benim hayatım. Sizi ilgilendirmez. Yani Türk toplumunun oturup başka insanların hayatına böyle burnunu sokmasına ben karşı çıkıyorum. Ve işte bunları e, tasdiklemiyorum ve onaylamıyorum da. Sizin başkasının hayatında oturup karışmaya bir hakkınız yok diye düşünüyorum. Bunun temel özelliklerinden bir tanesi de başkalarının hayat, hayatlarına karışmak, başkalarının düşünce tarzlarına, giyinişlerine, dönüşlerine karışmak çok mantıklı değil. Zaten bu olan bir husus değil. Hani siz oturup düşüncelere daldığınızda nasıl bir şekilde veka bulduğunu ya da nasıl bir şekilde devam ettiğini sormanız gerekiyor. Ve sorduğunuzda da eğer gerçekten olursa olabilir. Evet.
Sen kameran mısın? Kameraman mısın?
Yok, kameraman değilim.
Ne yapıyorsun abi sen?
Şey, kendi çapımda yayın yapıyorum da.
Ne evi?
Kanalın ismi?
Aynen.
Kanalın ismi var mı internetiniz?
İnternet yok abi, sen söyle de bizim aklımızda bulunsun.
Telefonunuz yanında mı?
Yanımızda.
Tamam, açın o zaman. YouTube'u açabilirsin. YouTube'da küçük kanalım var. Çok fazla değil de o da.
İsmi ne?
Şu anda abi canlı yayında mısın?
Ona benzer bir şey de. İsmi şey yazayım. Ensari.
Ah, gir bakalım ya kendimizi göreceğiz mi orada?
Evet.
Gelmek istiyorsanız arkada görünürsünüz yani.
Teşekkür ederiz abi. Evet Ensari.
<laughs> Ensari yazsan çıkar zaten direkt.
Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin.
Sağ, sağ olun, teşekkürler. Sağ olun. Şimdi tekrar nerede kalmıştık oraya geçelim. Şimdi Mine Çakmakçı'nın efendime söyleyeyim e, uzun süre baktığımızda eleştiriler kanalında bir husus gündeme geliyor ve bu hususta da oturup düşüncelere daldığımızda hani gerçekten seküler kesimin bir şekilde agresifleşip hani seküler kesimi gerçekten destekliyor mu desteklemiyor mu olgularına bakıyoruz ve seküler kesim gerçekten bir şekilde sıkıntıya düşüyor. Burada oturup da bizim dinimiz dediğinizde tekrardan aynı şeye geliyoruz arkadaşlar. Yani bir sürü mezhep var. Ya bir sürü yanlış var. En son te- mecliste de bir tanesi demişti, bir milletvekili, biz Alevi, ben Aleviliği savunuyorum, ben Aleviyim diye. Bakın arkadaşlar bir sürü mezhep var. Hal böyle olunca tabii ki de başkasının mezhebini ya da başkasının giyim tarzına karışabiliyoruz ve bunlara biz izin verdiğimiz müddetçe ileride zaman biraz daha ilerlemeye başlayınca artık karşı çıkmaya bir zamanımız şeyimiz olmayacak. Siz bunlara karşı çıkmadıkça arkadaşlar bunlar daha fazla güç alacak. Yani diyeceksiniz ki İslam'dan daha fazla güç alacaklar. Bizim İslam'ımızı bozuyorlar. Bizim din anlayışımızı bozuyor. Arkadaşlar din anlayışınızı bozuyor dediğinizde zaten Türkiye bir üçüncü dünya ülkesi ve pasaportunun değeri yok. Hani sizin din anlayışınızı bozsa zaten başka ülkelere gidemiyorsunuz. Zaten ülke gerçekten kötü bir durumda. Gelişimi açık değil. E, sürekli Orta Doğu'da savaş, kıtlık, açlık, sefaletlik üm sürüyor. Yani biz Müslüman bir anlayışla Türkiye'yi Müslüman yapmaya çalışıyorsunuz. Bana göre mantıksız çünkü Orta Asya anlayışında Türklerin Maniheizm dini vardı, farklı e, gök tenri inancı vardı. Siz oturup burada biz İslam bizim dinimiz dediğinizde yine mantıksız oluyor. Çünkü Yani biz oturup bunları <laughs> bir şekilde savunmaya başladığımızda bunun sonu gelmiyor arkadaşlar. Evet, inanabilirsiniz istediğiniz şeyden, ister krem peynire tapın ya da başka şeye tapın. Anam çay düştü burada. Neyse devam edelim arkadaşlar. Şuraya yanım kaçtı bu. Yani istediğiniz dine inan... <laughs> Şey kaydı ya. Biz şuraya kayalım arkadaşlar. Olayı şuraya geçireceğiz. Evet, en son ekstrem durum oldu. Evet, en son istediğiniz şeye inanabilirsiniz arkadaşlar. Hani inandığınız şeyin ne olduğu çok fazla önemi yok burada. Burada asıl önemli olan husus gerçekten hani inandığınız şeyle bağdaşıyor mu? Çünkü haber spikerlerinden başlayarak yavaş yavaş bu bir bana göre kalırsa bir kısıtlama diye düşünmekteyim. Kısıtlama neyle oluyor? Oturduğunuzda, düşündüğünüzde ya da var olduğunuzda hükümet bir anda size kısıtlama uygulamaz. Hani en son sekülerlik gelmişti ya Atatürk'ün döneminde bir sürü insan bir anda karşı çıkmıştı. Zaten böyle hususları e, ya da şeyleri, kondisyonları halk almak istemediği için ya da devleti yöneten insanlar almak istemediği için yavaş yavaş empoze ediliyor. Yani siz oturun yavaş yavaş arkadaşlar. YouTube'da yayın yapma hakkınız, erişim engelleri gelmeye başlayacak. Hani siz buradaki hususları haber spikerlerini savunmadığınızda yavaş yavaş sizin özgürlüğünüzde de bir kısıtlama gelecek ve ifade özgürlüğünüz, konuşmak yasak. Bakın çok basit bir şekilde söyleyeceğim. Yakında gelecekler, konuşmak yasak. YouTube'da yayın yapmak yasak. Fikir beyan etmek yasak. Kitap beyan etmek yasak. Efendim söyleyeyim, düşünmek yasak. Yemek yemek yasak. Tuvalete gitmek yasak. Bilgisayar kullanmak yasak. İnternet kullanmak yasak. Twitter kullanmak yasak. X kullanmak yasak. Post atmak yasak. E, su içmek yasak. Koşmak yasak. Düşünmek yasak. Efendime söyleyeyim, <laughs> düşünceni dile getirmek yasak. Bir yerden sonra yasaklar ülkesine döneceğiz. Eğer böyle bir hususa tekabül etmesini istiyorsanız sesinizi çıkarmayın. Hiçbir şekilde savunmayın. Bir sürü bot hesaptan ya da farklı hesaplardan Mine Çakmakçı üzerine bayağı bir agresiflik gelecektir ve hedef gösterilme oluyor. Bana göre arkadaşlar Türk halkı yavaş yavaş artık bir yerden sonra İslamcı tayfanın yavaş yavaş bayağı bir agresifleştiğini görüyoruz. Hani eskiden normalde çok bir hususken artık bir yerden sonra Türkiye'deki laik, yani ikinci maddeyi yavaş yavaş bunlara izin verdiğinizde değiştirmeye çalışacaklar. Daha iyi değil midir? Bizim İslam anlayışımızda daha iyi olmaz mı dediğinizde yine mantıksız olacaktır. Çünkü arkadaşlar İslam anlayışı ya da şeriat hukuk kurallarının yine geçersiz olduğunu birçok kez dile getirdik. Eğer siz Kur'an hukukuna göre yaşayacaksanız arkadaşlar bu dini evrensel olarak alamazsınız. Yani oturun deyin ki mismak dişimi fırçalayacağım. Ya Moğolistan'a gittiğinizde ya da efendim söyleyeyim çok Yakutistan'a gittiğinizde, çok soğuk bir yere gittiğinizde İslam kuralları geçemeyecek arkadaşlar orada. Yani Kur'an-ı Kerim'i oturalım uyarlamaya çalışalım, geçemeyecek. Çünkü her toplumun, kültürün kendi e, İslam anlayışı ve mezhebi olacaktır arkadaşlar. Türkler niye Sünni? O zaman Türkler niye Hanefiliği kabul etmiyor? Coğrafyaya göre arkadaşlar. Madem böyle bir husus var, Kur'an'ı eğer evrensel almak istiyorsak kültürden bağımsız alamayız. Eğer siz burada oturup da Arap kültürünün seviciliğini ya da savunuculuğunu yapacaksanız iş tabii ki de oradan bitiyor. Bana göre çok basit bir mantık geleceğim. Başkasının hakkı, bakın çok basit bir sureden vereceğim. Ee, benim dinim bana, senin dinin sana. Yani böyle bir hususta zaten Kur'an'da da ayet varken, böyle bir ayet varken siz oturup ben hadisleri baz alayım diyorsanız yine mantık. Yani birinci kaynak Kur'an'da demiştik. İnsanların dış görünüşlerine, nasıl giyindiğine karışmamak gerek. Ama en başta ben de zaten Elanur'u eleştirmiş miydim? Eleştirmiştim ama benim eleştirme sebebim zaten şuydu.
Gerçekten hani ee, işin şeyi aşırı bir modelliğe geçmişti. Hani şöyle söyleyeyim, gerçekten eteğin boyunun kısalığı ya da uzunluğundan değil de hep böyleydi. Ee, bir yerden sonra gerçekten haber sunucu devreye gitsin, model olsun demiştim. İşte zaten bizim buradaki eleştirdiğimiz nokta, haber spikeri misiniz, sunucu musunuz, model misiniz? Bunlardan birine karar vermeniz gerekiyor. Bu konuda ben de eleştirmiştim ama bir yerden sonra birilerine hedef göstermek ve özel hayata karışmaya kadar gidecekse bu süreç, bunlara bizim izin vermememiz gerekiyor. Çünkü siz izin verdikçe, siz sesinizi çıkarmadıkça daha fazla agresifleşmeler gelecektir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu konulara sessiz kalmayın. Herkesin hayatı kendinedir arkadaşlar. Başka insanın hayatlarına karışmak mantıksızdır diye düşünüyorum. Herkes kendi istediği gibi yaşayabilir özgürlük sınırları içinde. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendi görüş ve düşüncelerinizi bir saygı çerçevesinde belirtebilirsiniz. Teşekkürler.